O limonata için.
Yok yok, hayır hayır hayır. Yok, ah, o bizim ikramımız. Benden size karşı şöyle şuradan bir biri ılık ılık bir şeyler aktı. Yani o bizim ikramımız, ne olursun. Bunu duymamış olayım. Suda o o kadar güzel yüzüyorsunuz ki bir Yunus gibi. Donup kaldım sizi seyrederken. Keşke suyla ilk karşılaşmam.
E gelin ben sizi tutacağım.
Ay! Ay! Soğukmuş öğretmenim. Korkuyorum öğretmenim.
Korkmayın korkmayın. Hadi yavaş yavaş suya bırakın kendinizi.
Ay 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 ay!
Yaparsınız. Çok güzel devam ediyoruz. Neyse neyse önemli değil. Hadi şimdi dönün sırtınızı. Kulaçlamayı deneyelim.